Markaj'a hoş geldiniz. Dakika Dakika Analiz'in yeni bölümünde Eyüpspor Fenerbahçe maçını sevgili Orhan Hoca ile konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zor ama biz yine saha içinde kalmaya çalışacağız. Genel bir değerlendirmenle başlayalım. Eyüpspor bir puan aldı Fenerbahçe'den. Belki de 2 puan kaybetti. <laughs>
Galatasaray ve Fenerbahçe her ikisi de Eyüpspor ikişer puan kaybetti. Her iki maçta da her iki takımın da lehine ve aleyhine olan hatalar oldu ve hatta her iki maç sonunda da acaba lehine mi daha çok, aleyhine mi daha çok, her taraf kendi açısından bakıp bir şeyler söyledi. Ama benzer şekilde yani. İşte bir de Galatasaray maçını hatırlıyorsun. Yani Eyüp'ün mi hakkı yendi, Galatasaray'ın mı hakkı yendi vesaire. Aynı durum Fenerbahçe için de geçerli. Eyüp'ün de Fenerbahçe'nin de. Ama iş buraları bırakalım bir. Hakemler böyle bir karar veriyorlar yani iyisi kötüsü bir kenara bıraksın.
Hep böyle.
Yani oyun olarak bak. Oyun olarak bakmak gerekir yani.
Doğru söylüyorsun abi.
Oyun olarak bakmak gerekir ve oyun olarak Fenerbahçe çok yetersizdi. Mesela aynı şeyi Galatasaray için söyleyemiyorsun haliyle ve zaten Fenerbahçelere dün bence sinirlendiren olay hiç yenseydi de asıl olay saha içerisindeki futbolun Fenerbahçe taraftarları hiçbir şekilde tatmin etmemesi.
Evet, umut vaat etmeyen bir görüntüsü vardı.
Hiçbir şekilde.
Mourinho da maçtan sonra takımın çok kötüydü dedi. Ben bir konuyla başlamak istiyorum müsaaden olursa. Bir takımın yapabileceği maksimum tercih hata sayısı kaçtır bir maçta? Yani ben biraz notlar aldım. 10'a yakın bireysel oyuncuların tercih hatası da var. Taktikle de ilgili problemler var ama oyuncular bu oyunu oynamak istemiyor mu yoksa biraz karar alma mekanizmalarında sıkıntı mı var? Bu da beni sorgulatıyor açıkçası. Oyun kuruluna da değiniriz. Ama önce bir tercih hatası örneğiyle başlayalım istiyorum müsaaden olursa.
Ben bir tane En-Nesyri'nin hatasını gördüm.
Evet, ben de muhtemelen onu aldım 4.51'de.
Evet. Evet.
İrfan Can'ın önüne bırakmadığı bir pozisyon.
Szymański, Robin.
Aynen.
Burada Szymański'nin klasik en iyi yaptığı işlerden birisi. Ben de ilk pozisyonlardan birisi buydu.
Burada Szymański dediğin gibi çok o özverili dönemini bir daha gösteriyor bize. Devamına bakalım.
Aslında klasik Szymański top kazanımı diyelim.
Aynen öyle. Tam bir Szymański aksiyonu. Görelim sonrasını.
Devam etsin. Veriyor ve En-Nesyri'ye gidiyor top. Devam etsin. İrfan Can bomboş orada. Çektiği şut da çok kötü bir şut. İrfan Can'la kısa bir tartışma da yaşıyor bu pozisyon sonrası ki İrfan Can %100 haklı.
Bu arada Caner Erkin'in üzerine de bir üstünlük kuramamayı da çok sık konuştu herkes. Maç öncesi kağıt üzerinde Caner'in üzerinden bir hücum aksiyonu. Burada da Caner'in bıraktığı bir alan var aslında yani. Bomboş bir alan.
Tabii o var. Çünkü şöyle bir şey bak, geriye gel. Buradaki sıkıntı Caner değil. Buradaki sıkıntı maça kötü başlayanlar vardı. İşte mesela sağ kenardaki Halil Akpınar'la Robin maça iyi başlayamayanlardandı. En başta ama. Özellikle zaten Robin daha sonra çok ağır bir sakatlık geçirdi. Geçmiş olsun diyoruz ama burada gereksiz bir şey hücuma çıkarken bak burada. Şu anda normalde Caner arkada ama topu kaptırır kaptırmaz İrfan'a geçiriyor bak ilerlesin ve burada vermeliydi tabii ki.
Yani bunu almışım. Bir tane daha var. Hızlıca onu da sana göstermek istiyorum. 8.42'de O da yine Kostic'in bir tercih hatası ki Kostic aslında hani ayakta kalmaya çalıştığı bölümlerde olan bir oyuncuydu bu maçta. Şimdi burada aksiyon Fenerbahçe'nin bir oyun kurulumuyla başlıyor. Ufak bir anekdot. Fenerbahçe sağ tarafı neredeyse hiç kullanamadı dün maçta. Yani ben öyle gözlemledim ki ısı haritası ve atak yönünde kontrol ettim. Öyleydi. Devam etsin. Amrabat yine stoperlerin arasında, bu da çok konuşuluyor. Bence bunu da sormak istiyorum sana ilerleyen bölümde. Çünkü çok eleştiriliyor Amrabat'ın stoperlerin arasında olması. Bakalım devamına. Burada Kostic'ten merkeze doğru bir tercih hatası olarak almak istedim ben bunu. Yani burada yapılan bir top kaybı. Onu da görelim. Yani direkt Fenerbahçe'nin rakip sahada 5-6 oyuncuyla kalmasına sebebiyet veriyor. Ve bu bireysel hatalar çok fazla oldu. Yani yine Kostic'ten bir örnek daha var. Hızlıca ona da bakalım. 11-10. Bu bir kornerin devamı. Emre Akbaba bir orta açıyor. En-Nesyri karşılıyor. Görelim devamını. İrfan son anda dokunuyor. Szymański alacak topu. Bakalım. Ondan da hemen Kostic'e. Kostic'in de tercihini görelim. Ya bunu şu yüzden aldım abi. Yukarısı bomboş. Bir görüntü daha oynarsa zaten ne kadar boş olduğunu göreceğiz. Yani burada ayağından açtı Kostic ve çıkamadı Fenerbahçe. Bu tercih hataları çok can yakıyor.
Ama şöyle doğru. Özellikle mesela İrfan Can En-Nesyri'de çok daha net. Ben şunu gözlemledim daha çok. Mesela Fenerbahçe ikinci yarıya 1-1 sonrası biraz da Mourinho fırçası yedikten sonra muhtemelen iyi başladı bir ara. Bir ara iyi başladı. İşte Tadic'in iki tane pozisyonu var. Birisi üst direkten dönüyor. Dönüşünde bu Szymański kaçırıyor. Sonra yine Tadic'in pozisyonunda şey kurtarıyor. Bir ara bir gerçekten bastırdı. Bir kafayı da yine Berke kurtarıyor. Kale dibinden Tadic kaçırıyor biliyorsun. 3-4 pozisyon üst üste.
Evet.
Orada öne de geçebilirdi. Ben bunu anlamadığım konu şu. Neden maçın başından sonuna benzer bir disiplinle oynayamıyor Fenerbahçe? Yani bak şöyle söyleyeceğim şimdi. İki tane bir şey göstereceğim.
Hı hı.
42-58'e bakalım. Ya bir sürü var da bu arada hangi birini seçsem diye düşündüm yani. Oyun kuruyor. Eyüp bak, Eyüp görüyorsun düzenini almış. İki tane stoper açılmış, bekler açılmış, oyun kurucu. Oyun kuruyor. Fenerbahçe'nin şu anda sahadaki duruşuna baksana.
Ki Melih Kabasakal'a hiç baskı gelmedi.
Ya şuraya, burada herhangi bir baskı üretmesi mümkün değil Fenerbahçe'nin.
İmkansız.
Şu pozisyonda. Biraz ilerlesin, takımın boyunu göstereceğim şimdi. Bak şu çok iyi. 42-41. Şimdi öndeki üçlü, arkada ayrı bir üçlü, dörtlü var. Allah aşkına bir boyuna bak. Hatların arasındaki genişliğe, kalınlığa, her şeye. Yani buradan bir şey çıkması mümkün değil. Ama Fenerbahçe isteyince işleri çok başka türlü yapabiliyor. Bak mesela bir 69-50. Bak Fenerbahçe'ye.
Çok daha doğru bir yerleşim.
Mesela örnek veriyorum. Şimdi rakibi Galatasaray. Galatasaray maçın bunun başından sonuna böyle oynuyor. Hele hele ilk yarılarda çok daha disiplinli bir şekilde yapıyor ve buradan pozisyon üretmeye bakıyor. Fenerbahçe bunu yaptığı zaman biliyorsun biz o zamanlar neyi övüyorduk? Mesela Avrupa maçı konsantre olduğunda ne oldu? Örnek veriyorum. Szymański kaptı, gol attı, o oldu. Çağlar'ın ne kadar güzel santrafor oynatmadığından bahsettik. A'dan bahsettik, B'den bahsettik. Muazzam baskıdan bahsettik. Burada da bu yaptığı şey de bu. Maç boyunca mesela bu konsantrasyon yok. Bir öyle bir böyle. Yani genel anlamda da mesela ikili mücadeleleri de kaybediyordu. O konsantrasyon da bence yeter seviyede değildi. İsmail Kartal Fenerbahçe'siyle bence en büyük farklardan birisi bu. Diyeceksiniz ki oyuncuların çoğu yabancı. Bak mesela bir de karşı tarafta Mourinho faktörü var. Her oyuncu çok daha fazla konsantre edilmeli ama şu bir gerçek ki Mourinho Avrupa futbolundan son 7-8 yılda hep orta sıralara düştü.
Lider takımlardan ve istikrarlı bir şekilde galibiyet serisi çok uzun süre çok zor yakaladı. Bu galibiyet serilerini yakalatan unsur bu birliktelik genelde ve disiplindir. Disiplinli bir şekilde şey yapmak.
Tabii.
Ben oyuncuların da bu maça tam anlamıyla Eyüpspor kadar motive çıktığını inanmıyorum. Bana sorsan Eyüpspor ve Fenerbahçe arasındaki maçtaki en kritik farkı oyuncuların konsantrasyonu derim. Bir tane pozisyon göstereyim 63-05. Çok fazla bundan olduğu için bunun bir taktiksel anlatımı yok aslında. Amrabat burada pas veriyor Fred'e. Bak görüyorsun ve Fenerbahçe çok kişiyle yarı sahada.
Evet.
Versin bak Fred'e. Abi buradan galip Eyüpspor'u çıkıyor bu şeyden. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Birçok pozisyonda böyleydi maç içerisinde.
En ufak bir ikili mücadelede Eyüpspor'u çıkıyor. Bak ilerlesin. Gitti ve devamına bak ne kadar tehlikeli pozisyon oluyor. Çıkıyor çok rahat.
Birçok pozisyonda böyleydi abi. Ya sadece Fred de değil. Amrabat kaybetti, Maximin kaybetti, Kostic kaybetti.
Aynen öyle. Maxim'in iki kere kaybetti. Kostic öyle. Yani şöyle baktım Maximin'e de geleceğiz ama şunun da hakkını verelim. Ben Eyüpspor maçını yaptım.
Hı hı.
Ve Galatasaray'a şu şekilde uyarı yaptım. Eyüpspor maç önünde Galatasaray'a karşı dedim ki bakın çok tehlikeli bir birliktelik var burada dedim. Caner Erkin ortalayacak, uzun vuracak. Caner Erkin'in en büyük özelliği Galatasaray'da sol beke geçti.
Mehmet Yan.
Ve çok yakından analiz ettiğim zamandı. Ve Caner Erkin'i ben diğer bütün beklerden şöyle ayırt ettim. Normal bir bek direkt önündeki oyuncuya verir. Caner Erkin diagonal çapraz vurur. Ve hiçbir zaman önündekini çalıştırmaz hatta. Direkt. Ve bu Galatasaray'ın veya büyük takımların, Fenerbahçe'nin arkada geniş alan bırakacak her takım için çok tehlikelidir. Caner ve Thiam birlikteliği. 10-24 açar mısın be? Burada hemen bir çalım atıyor Caner önüne gelene. Geriye bir pas veriyor. İlerlesin. Çalım at diye direkt şeye veriyor. Thiam'a. Aha duruyor. Markaj kanalında Eyüpspor maçının analizim bak duruyor. Caner, Thiam. Ve Thiam çok güzel de alıyor önüne alsın. Burada normalde Thiam doğru verse golden daha etkili pozisyon.
Evet.
Golden daha kolay bir pozisyon Ahmed Kutucu için. Bir veriyor top taça çık, out'a çıkıyor. Hızını tutturamıyor. Ama hemen görelim 25-13 yine aynısı. Aynı enstrümanlar, aynı oyuncular, aynı şeyler. Ama az önce geldim ya sana. Maç boyunca fark ettiğimiz şey her ikili mücadelede Eyüpspor'un galip çıkması ve motive olması. Ya sen şampiyonluğu oynuyorsun. Senin bir mücadeleni kazanmanı 30 milyon insan aynı anda izliyor. Aynı anda seviniyor. Eyüpspor'dan senin 10 kat daha motive olman gerekmiyor mu oyuncu olarak?
Kesinlikle öyle.
Şimdi bir önceki pozisyon akılda tutun. Aynısı olacak. Ama olmadan önceki asıl olay bu. Bak şurayı gördün mü sen?
Evet.
25-14. İlerlesin bak bir.
Burada 3 kişi artık bu topun çıkma yani artık.
Çıkarma abi sen buna. O Eyüpspor'la hepsinden çıkıyor bunlara.
Bir de hala devam ediyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Bak devam etsin. Ve burada en son Emre Ahmet Kutucu'ya veriyor. Bak bir şey söyleyeceğim. Geri gel bir. Kaç Fenerbahçeli var görüyor musun?
Abi 5 kişinin arasından çıkıyorlar yani.
Toplamda o bölgede kaç tane var biliyor musun? 8 tane.
Takım orada zaten.
8 orada takım. Ve buradan sen çıkartıyorsun bu oyuncuyu. Bu top çıkıyor. O da tabii ki Ahmet Kutucu'ya atıyor. Atsın. Geriye şeye bırakıyor.
Beklediğimiz birliktelik.
Evet, beklediğimiz gibi.
Caner Thiam.
Ben şimdi zaten bu Eyüpspor deyince akla ilk gelen büyük takım için, geniş alan bırakan için korkutucu birliktelik. Caner'in diagonalları, Thiam'ın yüksek top karşılaması.
Servis edeceği toplar etrafına giden oyuncular.
Atsın. Aynısı. Aynı pozisyon. Hiç mi çalışmadınız ya? Versin bak bir. Ahmet Kutucu vuruyor. Yani bu diyeceğim şu ki Arda Turan tabii ki doğru bir plan yapmış. Set hücum aynı şey iki kere gerçekleşti, gol oldu.
Ama merkezde, ceza sahası önünde, bütün geçişlerde, atak pozisyonlarında Eyüpspor'un yaptığı en iyi şey iyi kapamak ama ikili mücadeleleri kazanmak oldu.
Evet, çok dirençlilerdi. Ben burada Arda Turan'ı tebrik etmek istiyorum. Şuradan bu takım belki bir Süper Lig karması gibi. Yani Eyüpspor'un kadrosuna baktığında hem yaş, kimse almadı bu oyuncuların çoğunu.
Ama bunları motive etmek zordur, daha zordur.
Abi bir oyuna ikna etmek çok zor.
Yani ben Robin Yalçın'la beraber çalıştım. Robin Yalçın kaç yaşında Stuttgart altyapısı çıktı. Ben 10 yıl önce çalıştım Robin Yalçın'la Rizespor'dayken.
Gerçekten öyle abi. Birçok oyuncuyla Halil, Caner, Thiam. Ya bu oyuncuları bir oyuna ikna etmek çok büyük başarı bence.
30'un en yaşlı iki takım bak belki de.
Kesinlikle katılıyorum ve Ahmet Kutucu'yu da kutlamak lazım. Salah'tan sonra takımda en çok gole katkısı yapan oyuncu olmuş bu sezon.
Bak bugün Fenerbahçe'de var ya Levent Münir Mercan.
Evet.
Bunların ikisi ben Bundesliga yorumlarken Schalke'de altyapıdan çıktılar.
Hı hı.
Çok yetenekli oyunculardı. Gel gör ki işte Levent merkezde oynuyordu o zaman. Ahmet bir ara çok iyiydi. Çok kötü bir Schalke'ye denk geldiler. Yani herkesin böyle savrulup gittiği, takımın yıllar sonra ligden düştüğü, ettiği çok kötü bir döneme denk geldiler. Yoksa bugün Bundesliga'da Ahmet Kutucu.
Çok yetenekli oyuncu. Kesinlikle öyle abi. Eyüpspor'un golünü de işledik. Bir Fenerbahçe'nin golünü de görelim istersen.
Tamam.
47-55.
Faulleri maullleri geçiyoruz artık. Bunlar işlendi yeteri kadar.
Ya abi artık yani iki tarafa da o kadar çok hata var ki.
Evet. O yüzden şimdi bunlar artık işlemeye gerek yok. Yeteri kadar konuşuldu diyor.
İşte o itirazların olduğu esnada hızlı başlıyor İrfan Can Eğribayat.
Kaleci burada çok akıllılık yaptı.
Değil mi?
O bak şu anda Eyüpsporlar itiraz ediyor. Bak ortadaki Caner'i gösteriyor. Arkadaki kimse konsantre değil ve İrfan Can Eğribayat'ın yaptığı tek en mantıklı hareket.
Değil mi?
Çok hızlı başladı.
Sonrasında da senin uzun süredir vurguladığın Kostic'in o motorik özellikleriyle bayağı uzun metrajda top taşımasını göreceğiz. Bakalım. Zaten şuradan aldı topu. Asiste kadar gitti. Sonrasında da bakalım. Ya şurada da artık yani Eyüpspor dağıldı ki Halil hiçbir şey yapamadı. O kadar kolay geçti ki Kostic. En sonunda da asistini yapıyor En-Nesyri'ye.
Yapsın asisti. Bu da bence hani hep çocuğu havadan havadan dediler de yerden de şık bir vuruş yani.
<laughs> Ayağıyla da çok iyi vuruş.
Güzel bir vuruş.
Kesinlikle yani vurabileceği en net vuruşu yaptı burada ve Fenerbahçe böyle 1-1'i buldu.
Golcü vuruşu. Şu Kostic'le ilgili bir şey söyleyeyim.
Tabii abi.
Mesela bak genelde dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama Fenerbahçe diagonallarla, çünkü dörtlü savunma, alan savunması yaptığı zaman bu işin panzehiri vardır. Mesela diyelim ki sana normal kaymalı topun olduğu bölgeye kayan dörtlü bir savunma, alan savunması yapıyor. Bu işin kural kitabında yazan iki tane panzehiri var. Bir tanesi 10 numaranın atabileceği derine dikine adam eksilten paslardır. Bu yetenek gerekiyor burada.
Hı hı.
İkincisi ise oyunun yön değiştiren diagonal paslar. Yani diagonal zaten. Diagonal 30 metre üzerindeki paslar. Çünkü sana dörtlü savunma kayma yaptığı andan itibaren az önce gördüğü gibi birikme oluyor. Evet. Oyunun yönünü değiştirirsen, çünkü Mourinho'nun takımı Amrabat'la beraber aslında Kostic, Osayi üçlü oynuyor hücumda.
Tabii genişlik görüyorlar.
Kanat beklerin en büyük avantajı bu. Ve bunu kullanabilmen için buradaki şey çok kritik. Amrabat. Bence bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin elinde iyi malzeme var. Bence çok fazla bak kadro konuşulur. Ama bugün aslında bu şeye göre kanat bekleri çok iyi bir kadro var aslında. Bunu unutmayın. İsmail Kartal Vitor Pereira'dan aldığı zaman hiçbir transfer yapmadı arkadaşım. Herkesin küfrettiği Mert Hakan Yandaş, o dönem için söylüyorum. Sevmedi etmediği Mihail Zajc'la falan, hatta Enner Valencia'yla Hatta Serdar Dursun'a, Crespo'ya neler neler söylendi yani.
Crespo'lar.
Bak bugünün Maximin'ine atıyorum şeylerine, Amrabat'ına herkese bir şeyler söyleniyor. İsmail Kartal 0 transferle 9 galibiyet üst üste aldı. İş futbolcularda değildi o dönem, bugün de değil. Ama tabii ki bu hep dünyanın kanunudur. Skorlar gelmediği zaman sahadaki futbolcuların hepsi size çok kötü gözükür. Değeri hiçbir şey kalmaz. Schalke'deki Ahmed Kutucu gibi olur. Herkes bedavaya bak ikinci liglere kadar düştü. Ama asıl olan takımı iyi oldu mu? Kim gelse yıldız. Hatırlayın.
Herkes denkleme dahil oluyor.
Herkes yıldızdı. Geçen sene Dzeko'yu mu oynatsam Batshuayi de atıyor, o da atıyor. Herkes atar. Szymański ne atıyordu her maçta? Şimdi Szymański problem. Hoca iyi futbol oynatmaya başladı mı? Hepsi yıldızdı. O yüzden bugün mesela ben okuyorum. Yok Amrabat değerlendirmeleri, yok bilmem ne. Ben burada değil. Ben açıkça söylüyorum. Hocada buluyorum. Benim bu arada gönlüm çok rahat. Ben Jose Mourinho geldiğinde de hiçbir zaman iyi bir şey beklemedim. Burada en yakinen bilenlerdendir.
Biliyorum, en yakından bilenlerden biriyim.
Valerien Ismael geldiğinde de ne olacağını gittikten sonraki sakatlıklara kadar, hatta çok döndü Beşiktaşlar arasında video söyledim.
Tabii.
Bir yönetimin dediğim gibi 19 yıldır bu ligi yerlilerin kazanmasının analizi yapılmadan yönetime başına geçmemeli. Bu ayrı bir konu. Zaten Jose Mourinho son 10 yılda yaptığı şaheserlik yok. Ama yine de Türkiye Süper Ligi'de onun için de bir çıkış olur. Fenerbahçe için çıkış olur. Bir de büyük isim, çok büyük isim. Dünya buraya gelmiş en kariyerli teknik direktör olduğu için. Şimdi çok iyi bir üçlü oynayabilir aslında diagonallarla.
Değil mi? Aslında buna çok uygun.
Ve Eyüpspor'un başaramadığı ve Fenerbahçe'nin iyi başardığı bir şey vardı. Diagonallarla Saint-Maximin'i çok iyi buluşturdu. Ama enteresanlığı söyleyeceğim sana şimdi. 76-44'e baksana abi.
Çağlar uzun bir top atıyor.
Vuruyor Watson.
Dzeko.
Klasik Dzeko. Bir kere bir şey daha söyleyeyim.
O top geldi mi indirir.
En büyük sıkıntısı bu arada Fenerbahçe geriden oyun kuramadığı için Livakovic Dzeko bağlantısı arkadaşlar çok ciddi bir güçlü oyun kurulumunda.
Geçen hafta vurgulamıştık.
Her maç, her maç Dzeko'yu bulabiliyor Livakovic ve hiçbir şekilde geriden top kaptırma, oyun kurma hepsini aşıyordu. Ve Dzeko da bu konuda Türkiye'de çok iyi. Yani sırtı dönük oyun konusunda gerçekten çok iyi. Fenerbahçe'nin hani bir şeylerde vardır ya, kanallarda kolay kurulum diye. Kolay oyun kurulumu paketi. Livakovic, Dzeko.
Livakovic, Dzeko. Uzun toplar.
İkisi de yoktu. Yerden çıkmak durumunda kaldı. Felaket bir senaryoydu. Burada tekrardan oldu. Al, ilerlesin bir.
Maximin.
Peki bir şey soracağım sana. Dikkatini çeken bir şey yok mu burada?
Abi ben burada şöyle not almışım. Tercih hatası diye. Çünkü En-Nesyri o kadar boş bir koşu yapmıştı ki Maximin hiç kafasını kaldırmadı. Bir kere ona dikkat ettim. Çünkü Kostic hemen En-Nesyri'ye yaptığı golü attırdı.
Tekte görmesi değil mi? Doğru.
Yine o ön direk koşusunu çok fazla atan bir oyuncu da değil En-Nesyri. İlk defa bu maç uzun süredir gol koşusu yaptı ama Maximin kendi oyununu oynadı.
Evet, doğru. Burada atabilirdi. Peki ilerlesin. Kendisi vuruyor değil mi?
Evet.
Asıl bak bir geriye gel bir. Benim anlamadığım konu şu. Belki aynı sebepten dolayı. Arkada kim var Maximin'in arkasında?
Kostic.
Neden ilerlemiyor?
Değil mi?
Şu an o ilerlese Kostic, Saint-Maximin çalımı bile daha kolay atar.
O koşu savunmayı manipüle eder.
Bak o koşu bitirirdi yani. 2'ye 1 kalırdı. İlerlesin.
Hiç kimse gelmiyor.
Kaldı. Neden biliyor musun? Kostic alışveriş olmayacağını biliyor orada.
Kendisine servis edilmeyeceğini biliyor.
Bu zaten Filip Kostic'i Kostic yapan bir şey, hücuma çıktığı anda bu bindirmesi. Şu an yapmıyor.
Bak yapmıyor yani. 3 kere var böyle yapmadı. Hiçbir alışveriş olmayacak ve Kostic zaten Saint-Maximin bunu yapacak diyor. Normalde bak şöyle sağa çekse, Kostic bindirse, verse En-Nesyri atacak golü.
Boş kale bile attırabilirsin.
Boş kaleye atacak belki de.
Doğru. Bu tercih hatalar çok yakıyor Fenerbahçe'nin canını kesinlikle. Katılıyorum abi. Son bir konu var. Bu işte Amrabat'ın stoperlerin arasında girme hadisesi. Fenerbahçe'nin buna mecburiyetiyle ilgili bir vurguda bulunmak istiyorum ben. Senin de fikrini merak ettiğim için.
Tabii ki mecbur. Tabii ki mecbur. Ben aldım onu bak hatta.
Evet. İstersen senin aldığın pozisyon üzerinden.
Ya bir tane bir şey söyleyeyim. 0-3-54. Çok komik bir pozisyon olduğu için söyleyeceğim.
Zaten hemen başında direkt gol var.
Şimdi bak görüyorsun. Hiçbir büyük futbol takımında artık kaleciler oyun kuramıyor değil.
Kesinlikle abi.
Altay'ı bile Manchester United alıyorsa iyi kötü mutlaka oyun kurmak istemek. Yani Altay problemli olduğu zamanlar oluyor ya. Mecbur abi. Problemli mi? Yine kuracaksın. Başka türlü yapamazsın. Çünkü burada adam Amrabat'ı bırakmıyor. Yani Neuer olmak zorunda değil herkes. Ama en oyun kuramayan kaleci bile oyun kurmak zorunda artık.
Mecburiyet gibi bir şey var.
Eğer burada normalde kaleci oyun kurabiliyor olsa Amrabat'ın orada işi olmaz.
Direkt öne doğru gideceksin zaten.
Senin oyun kurabilen veya kendinde topu dinlendirebilecek bir şeyin varsa, stoperin varsa Amrabat yine olmaz. Ama bir şey daha söyleyeyim. Şunu da unutuyor Fenerbahçe. Ya ben Leverkusen maçları izliyoruz değil mi ya? Hepsinde arkada üçlü var.
Evet.
Hepsinde. City Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu. Ben söyleyeyim mi kimle?
Üçlü kuruyor oyunu.
Diaz, Ake, Netin Ake, Akanji. Stones'u da merkez orta saha kullandı. Stones burada başlıyordu. Topa sahip olur olmaz Rodri'nin yanına gidiyordu. Dörtlü kare orta saha yapıyordu. İlkay, Kevin De Bruyne, Stones, Rodri. Şampiyonlar Ligi şampiyon oldular. Geride bıraktığı üçlü hat hep üçlü hattı. Bak hani çağ dışı mağ dışı vesaire diyorlar ya. Bunlarla ilgisi yok olayın. Zaten sen 3 tane oyuncu bırakmak zorundasın arkada. Çünkü komple takım olarak yüklendiğinde 2 tane bekin var ya senin şu anda Osayi ve Kostic'in rahat rahat gitsinler diye bu şey Amrabat burada.
Bütün koridoru kullansınlar diye.
Koridoru istediğin zaman kullan, yürü, git, çık diyor sana. Ne olursa olsun 3 kişi o alanı 3 kişi ancak kapatabiliyor. Bu Leverkusen'de böyle. Ben Leverkusen'den bir video attım geçenlerde. Geride nasıl üçlü hat bırakıyor? Çünkü Okan Buruk Galatasaray ikili hat bırakıyor. Çok tehlikeli, çok gol yedi Galatasaray. Bunun orijinali üçlüdür ve bazen bir tane sağ stoper ileri gitse arkasının yerine hemen kademesine birisi giriyordu. Bu normalde 3 kişi Amrabat'la şeyle beraber ceza sahasının önüne kadar gitmek durumunda. Böyle daralttıkça daraltabilirsin. Ama bu üçlü hep kalacak. Akanji, Netin Ake soldan bindiriyor. Akanji sağla ilişki, Bernardo Silva ile ilişki kuruyor. Çıkarabildiğin kadar çıkar ama temiz değişmez gerçek. Sahanın boyutu bu olduğu sürece burada 3 kişi olacak. Bunun bir şeyi yok. Ersun Yanal yıllar yılı Gençler Birliği'ndeyken, ya bırak Mehmet Topal'ı, Gençler Birliği'ndeyken yapıyordu bu işi.
Mehmet Topal'ı, değil mi?
Daha Türk yani mecbursun sen kanat beklerini aynı anda çıkarmak istiyorsan.
Direkt futbol oynamanın en kolay yollarından biri. Tabii. Başka bir yolu yok.
Ya da bunu yapmayabilirsin. İtalya Avrupa şampiyonu oldu. Florenzi sağ beki bir kere çıktı mı Spinazzola soldan ta şeye giderken, Kenan Karaman'ı bekleştirirken. Buradaki şey sağ beki bir kez olsun çıktı mı ne oldu? Sağ bek Bonucci, Chiellini oldu.
O dengeyi öyle sağlıyorsun bu oyun kurulumunda.
Yani İster sağ bekini bırak, ister Pavard'ı bırak, sağ bek Bayern Münih, ister başka bir şey bırak. Tarih, bütün büyük takımlar şu anda üçlü. Zaten ikiliyi nasıl kurtarsın? Sen top gibi olacaksın arkadaşım sahada bir kenetlendikçe. Sen bu sahanın enlemesine boyu 3 tane kişi olacak. Bu sorun değil ki. Ama az önce gösterdiğim pozisyon vardı. Önde 3 kişi basıyor. Arkada takım boyu 200 metre, arasında 50 metreleri var. Bunlar sıkıntı.
Bloklar arası.
Atıyorum buradaki şey sıkıntı değil ki, aslında çok iyi bir çözüm. Senin Kostic'in sol bek oynamaz. Osayi'nin her kanadın tamamını kullanabilir. Bunun yanına başka bir teknik direktör, başka bir ya da konsantrasyon diyeyim, başka bir hava, sağ ve sol stoperlerden bahsetmiyorum ama Amrabat'ın buraya çekilmesi muazzam işler başarabilirsin. İki tane bekini hücumcu çok iyi kullanacaksan sıkıntı şu. Madem ben Amrabat'tan vazgeçiyorum, sonuçta bu bir tane orta sahadan vazgeçmektir.
Tabii.
Bunun sebebi de iki tane bekini çok etkili bir şekilde kullanmak. Ama Osayi ne kadar İrfan'la iş yaptığı ileride kullanıldı.
Hiç yapamadı abi.
Kostic'in bir ortası asisti vardı. Ne kadar Maximin girdikten sonra çıktı gitti. Bu önemli. Eğer iki tane bekini kullanmıyorsan gerek yok bu üçlüye bak o zaman. Gerek yok. O zaman bir tane Oosterwolde olurdu. Kalırdı geride.
Hı hı.
Fred Amrabat'ı merkez orta saha olarak kullanırdın. Ama yani gerçekçi olalım. Bu çok yanlış bir şey değil. Her şeyine de bir şey söyleyebiliriz Mourinho'nun ama bence bu iyi bir çözüm. Hem Kostic'in iyi bir çözüm hem Osayi için problem burada değil. Bak 5 kişi arasından çıktı golden önce oyuncu. 5 kişi arasından toplamda da biraz çevresi 8 kişiydi.
Bazen iş mücadelede gizlidir.
Tabii. Ve senin kalecin de oyun kuramıyorsa hiç şansı yok. Üçlü hattı kaleciyle oluşturamazsın. Genelde kaleciyle oluşturuyorlar.
Tabii onu opsiyon olarak kullanmak da çok kritik artık futbolda.
Tabii ki, tabii ki. Yani herkes kullanıyor bu arada. Hatta kaleci kullandığın zaman 11 kişi oluyorsun sahada. Birebir adam da adam adama markaj olmuyor. Atamayacak şekilde sana baskı yapılıyor. Sen de third man'la onu geçiyorsun. Çok güzel yaptı şey. Eyüpspor third man'ı. Yıllar yılı Fenerbahçe için söyledim ben bunu. Basit bir şeyi var ya. Bak göstereyim. Çok güzel bir şey söyleyeceğim sana.
Kaleci Berke Özer de işin içinde.
Evet. Berke işin içerisinde değil mi? Bak Berke iş içerisinde oldu mu?
Tabii.
Şimdi sol taraftaki oyuncu tutuyor ya.
Hı hı.
Ona gitmeyecek şekilde kaleciye baskı yapıyor. Ama third man o oyuncuyu bulmaktır. Çünkü kaleciye baskı yaparsan bir kişi boşta kalması gerekir. O boşta kalanı kapatarak gidiyor soldaki oyuncu. Bu bütün Avrupa takımlarında böyledir. Third man zaten İngilizce bir terim. Üçüncü adamı buluşturmaktır.
Adam konsept.
Bak sırtında adam da gelecek, tamam mı? Versin Berke. Hop bak nereye veriyor.
Gitti zaten.
Çünkü tek yolu kaleci işin içerisinde ise çok zor. Kopenhag vardı Galatasaray'la karşı Şampiyonlar Ligi'nde. Onların bir metodu vardı mesela. Bilinçli olarak birinci bölgeye basmıyorlardı. Sebebi şu. Hadi top çıksın, kaleciden çıksın, taç bölgesine yönelsin, ani bir baskı ve sonra kalenin ağzına kadar gidiyorlardı. Çünkü amaçları kalecinin işin içerisinde olmadığı şey düzeni sağlamak. Ben kalecinin ağzına kadar basarsam kaleci third man'ı kullanabilir. Türkiye'de third man kullanılmadığı için Galatasaray çok iyi iş yapıyor. Yani Icardi arkasına alıyor stoperi. Oraya kaleci atamayacak şekilde gidiyor. Kaleciye baskıyı o şekilde yapıyor. Sadece ve sadece kaleciye birisi basarsa bir kişi boşta olacak. O boşta olan Icardi'nin adamı genelde.
Hı hı.
Ama Icardi kalecinin oraya atamayacağı şekilde baskı yapıyor. Bak şu oyuncu bir geriye gel bir. Bak şu anda giden oyuncu var ya, Szymański. Szymański'nin arkasındaki adam şu an boş.
Bir kademe geriden geliyor değil mi?
Kaleciye bastın mı bir adam boşa çıkacak. Çünkü matematik olarak söylüyorum. <laughs> Bir kişi fazla oluyor.
Oyunun kuralı bu.
Yani matematik yani.
Tabii canım.
Rakip de kaleci de oyun içerisinde. 11 kişi var şu anda. Sen sahada 10 kişisin. Senin kalecin kimseye basmıyor. O yüzden bir kişi boşta olacak. Bak şimdi o boşta olan oyuncuya topu getirme yöntemidir third man.
Kırdı seni.
Kalecinin içinde olduğunda her zaman işe yarar. O yüzden mesela bunu çok iyi Rodri, İlkay yapar. İlkay çok iyi yapar City'de. Sırtındaki adamla gelir. Kaleciye baskı yapan oyuncunun arkasındaki boş adamı İlkay hemen görür. Bunu bütün her takım yapar zaten. Ben burada bas bas bağırdım. Lille'de neden Fenerbahçe yapmıyor? Lille her seferinde yaptı, sana çıktı. İlk maçtan bahsediyorum. Burada analiz duruyor hala.
Hı hı.
Versin bak bir. Yine hala bak devam etsin.
Bir daha yapıyorlar bu arada.
Uzaklaştırmıyor Eyüp. Eyüp doğrusunu yapıyor. Bak uzaklaştırıyor mu?
Yine aynı adam bak.
Fenerbahçe topu alamıyor bak. İlerlesin. Bak oraya veriyor bak. Versin ilerlesin. Şu anda bu bir büyük takım refleksidir. Korkup uzaklaştırabilirsin. Vurabilirsin. Bütün izleyen insanlar vursana ya diyordur şu an içinden bak. Devam etsin. Çok güzel yukarıdan şeyi görüyor. Thiam'ı görüyor. Bak ilerlesin, Robin görüyor burada. Thiam'ı da tutamıyorsun. Tutamıyorsun. Thiam dönüp rahat rahat pasını veriyor. Bak versin nereye veriyor.
Bu arada stoperini de alıp getiriyor.
Bak. Geriden oyun kurmaya bak. Ahmet Kutucu'nun önüne atsa, hızıyla fark yaratsa
Stoperini aldın getirdin oradan. En çok isteyeceğin şeyi buldun aslında Eyüpspor olarak.
bas.
Halil Çağlar birebir.
Bak bastın alamadın. 7-8 kişi basıyorsun. Senin zaten problemin şu anda bu. Golden önce 7-3-4 kişi basıyorsun alamıyorsun. Küçücük bir alanda basıyorsun alamıyorsun. Sürekli değişen oyuncular, sürekli değişen sağ ve sol kenarlar. Mesela İsmail Kartal'ın yaptığı iki gelişinde de çok iyi bir şey vardı. Herkes ezberlemişti Fenerbahçe'nin sağ ve sol kenarını. Fenerbahçe kendi içerisinde otomasyonu en yükseğe çıkartmıştı. O ilk yılından hatırlıyorum. Mert Hakan, Zay ve Crespo üçlüsü. Serdar Dursun bile milli takıma gitti ya. Sonra Serdar Dursun çöp. Atıyorum o gün Enner Valencia'yı düşünün. Teknik direktöre göre oyuncular değişir. Verin bugün bak açıkça söylüyorum. Szymański tam şu anda Galatasaray'ın aradığı 10 numara. Şu an Galatasaray'ın aradığı Mertens'in yerine Dybala falan değil. Szymański.
Szymański değil mi?
Açık ve net söylüyorum bak. Dybala falan değil yani.
Başka bir oyuncuya dönüş.
Dybala ile tıpkı Osimhen Icardi gibi 3-5-2 oynar. Ama Szymański gelse rahat eder yani.
Kesinlikle öyle.
Ama İsmail Kartal'daki Szymański'ye bak. En güzeli şey ya Vitor Pereira.
Bir de şimdi.
Oyuncuları eleştirmeyin o yüzden. Bence ki benim kendi kişisel fikrim.
Ya transfer her takımın ihtiyacı da genel konuşuyoruz tabii canım.
<laughs> Bir iki oyuncu elbet. Bir iki oyuncu mutlaka ki sıkıntılıdır yani. Ama bir anda her şey değişir. İyi bir havayla, teknik direktör de demiyorum. İyi Jose Mourinho iyi bir teknik direktör sonuçta yani. Sana uygunluğu ayrı bir konu.
En kritik şey uygunluk zaten.
Türkiye'de bakılmayan tek nokta bu. Uygunluk.
Timing is everything. Uygunluk her şey. Zamanlama her şey. Kimi ne zaman neyle buluşturuyorsun.
Yani mesela Galli İskoçya'da parlayan bir adam mesela hiçbir zaman için La Liga'ya gitmiyor ya. Hani mesela Alex Ferguson atıyorum veya Avusturya'da Bundesliga'dakiler ilk önce bir Bundesliga yapıyor ya.
Bir sebebi var değil mi?
Aynı dil, aynı fark. Bir oralara bir uygunluk şeyi kriteri olsa çok başarılı olurdu.
Başarılı olur.
Doğru söylüyorsun. Abi ağzına sağlık.
Eyvallah.
Bence genel değerlendirme, detaylar birçok konuyu işledik. Fenerbahçe'nin en azından saha içi kısmına dair. O konuda da teşekkür ediyorum kendi adıma.
Eyvallah.
Çünkü bu zor yani.
Gelecek adına ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe'deki en zor soru bu olsa gerek. Yani ben artık tepkilerin 10 yıl artı bir maç şeklinde ilerlediği için. Çünkü sadece bir maçta puan kaybetmiyorsun artık. Çok büyük bir bagajla bu işi yürütmeye çalışıyorsun. Ya olağanüstü bir şeyler olması lazım Fenerbahçe'de, bir devrim tırnak içerisinde. Ya da sürece sadık kalıp sene sonuna kadar Fenerbahçe başarılı olmazsa bırakacağım sözü verilmesi lazım burada. Çünkü kanalize olamıyor. Ne oyuncu grubu, ne teknik direktör, ne taraftar. Ya şu an olağanüstü kongre ya da sene sonu başarısızlıkta ben yokumun sözüyle artık biraz saha içinde kalmak. Başka çözüm gelmiyor benim aklıma.
Sadece Fenerbahçe'yi demiyorum ama ülke gündemi nedeniyle artık çok daha fazla saha içerisinde konuşulması gerekir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle abi. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Markajda kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.